Paranın olduğu yerde ahlak olmaz. Paranın ahlakı yok çünkü. Oysa Türk Kızılay'ın kendi içinde bir ahlakı var, bir ahlaki duruş var. Bu parayla tefessü etti, çöktü.
Burada görmemiz gereken şey şu. Kızılay'ın çok büyük bir mal varlığı var. Bakın, insanlar Kızılay'a evlerini bağışlıyorlar. İnsanlar Kızılay'a maaşlarını bağışlıyorlar.
Haseki Hastanesi'nin tam karşısında iki tane köşk var. Türk Kızılay hemşireleri oradan çıkardı. O iki tane köşkün sahibi kim biliyor musun? Halide Edip adı var, Adnan adı var. Adnan Adıvar Kızılay'ın başkanıydı. Mal varlığını bağışlamış. Bak, mal varlığını vermiş adam. O kadar kıymetli bir yer.
Hükümet Kızılay'ın bu mal varlığını kendi istediği alanlara sokabilmek için kendi siyasi işlerine destek versin diye Kızılay'ı holdingleşmeye zorladı.
Önce iki bin on dokuzda Kızılay Yatırım Holding adı altında bir çatı holding kuruluyor. Ve sonra bir şirket kuruluyor, iki şirket kuruluyor, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz derken geriye dönüp baktığımızda neredeyse iki ayda bir Kızılay yeni bir şirket kuruyor. Böyle garabet bir durum.